İnsanla, insanca, insana dair her şeyi karşılıklı saygı ve anlayış içerisinde yargılamadan, önyargısız şekilde paylaşmak dileğiyle kanalıma hoş geldin. Müsaadenle sen diyorum. Çünkü siz diyerek seni kalabalıklaştırmak doğru gelmiyor. Sen böyle, sen olarak mükemmelsin. İnsanların giderek yalnızlaştığı, konuşacak kimseyi bulamadığımızdan şikayet ettiğimiz bu günlerde tek derdim insan olabilmek, insan kalabilmek ve insana dair her şeyi konuşabilmek. Her tanıdığım insandan yeni bir şeyler öğrenebilmek. Haddim olmayarak öğretebilmek belki de. Bu arada yeri gelmişken kendini insanlığa adamış, bu işe hayatını vermiş bilim ve fikir insanlarına saygılarımı sunuyorum. Ve bizimle paylaştıkları değerli fikirleri, bize öğrettikleri her şey için teşekkür ediyorum. Sizlerden çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam edeceğim ömrüm vefa ettikçe. Asla her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Bir otorite de değilim zaten. Benim bütün derdim benim gibi düşünen, hayatı anlamlı kılmak adına söyleyecek cümleleri olan insanlarla tanışmak. Kendimi yalnız hissettiğim bu dünyada yalnız olmadığımı bilmek ve sana da yalnız olmadığını göstermek niyetindeyim. Sen de istersen ben buradayım. Seni dinlemeyi çok isterim. Duygularına çare olamam belki ama düşüncelerine ortak olabilirim. Bana kendini göstermen gerekmez. Eğer istemiyorsan ismini de söyleme. Sadece kendin ol ve ne konuşmak istediğine karar ver. Aklındakileri korkusuzca paylaş benimle. Paylaştığımız her şey benim değil, bizim olsun. İlk olarak insan ve öğrenmek konusunu konuşmak istiyorum. Çünkü öğrenmek hayatımız boyunca hiç vazgeçmememiz gereken en önemli eylemdir bana göre. Gelişmemizin önündeki tek engelin öğrenmeye olan merakımızın körelmesi olduğunu düşünüyorum. Kimden ve nasıl öğrendiğimizin hiç önemi yok. En gereksiz denilen tecrübeler, en acı yaşanmışlıklar bile hep bir şeyler öğretir bize. Bizi biz yapan da bu yaşanmışlıklar değil midir zaten? Kim olduğumuz, nasıl göründüğümüz fark etmez. Kim olduğumuzu, ne düşündüğümüz ve olaylara bakış açımız belirler. Çocukken daha hızlı öğreniriz. Çünkü merakımız ve keşfetme duygumuz çok baskındır. Zaman içinde yavaş yavaş bu yeteneğimizi kaybederiz. Özel hayatımız, iş yoğunluğumuz, adına hayat mücadelesi dediğimiz her şey öğrenme ihtiyacımızın önüne geçer. Bir bakmışız ki hiç sorgulamadan tek düze bir hayatı yaşamaya başlamışız. Sıradan yalnızlığımızda boğulduğumuzun farkına varmadan tüketiyoruz geri alamayacağımız tek şey olan zamanımızı. Kısa sayılabilecek hayatım boyunca tek derdim hayatımı anlamlı kılmak oldu. Aslında bu fikir de anlamlı bir hayata olan inancımdan doğdu. Burası çok yeni bir platform benim için. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Kendimi değil, düşündüklerimi göstermek istiyorum. Yargılamak insan olan hepimizin doğasında var. İlk gördüğümüzde karşımızdakini kafamızda bir şablona oturturuz. O saatten sonra da ne derse desin Kolay kolay değişmez fikrimiz. Kazara değişirse de aslında nasıl biri olduğunu çok geç fark ederiz. Eylemler ihtiyaçtan doğar diye düşünenlerdenim. Hepimiz insan adı altında yaratılmış muhteşem varlıklarız. Ne ister insan? Neyi neden yapar? Neden bu kadar farklıyız ve neden çoğu zaman bu farklarımızı daha anlamlı bir yaşam için kullanmıyoruz? Neden birbirimizi anlamak için, hatta kendimizi anlamak için daha fazla çaba harcamıyoruz diye düşünürken kendimi burada buldum. Herkes yalnız gelse de dünyaya, bir diğerinin varlığı ile hayat buluyor. Hayata tutunuyor. Ya birlikte var olacağız ya da yalnızlığımızda kaybolacağız. Ben kaybolmak istemiyorum. Gel birlikte var olalım. Gücümüz yettiğince hayatın anlamını arayalım. Hepimizin bildiği bir örnek olacak ama tekrar güzeldir. Akılda kalır. Karıncaya sormuşlar, nereye gidiyorsun diye. Karınca, sevdiğimin yanına demiş. Bu ayaklarla varamazsın ki demişler. Karınca da olsun, varamazsam da yolunda ölürüm demiş. İnsanın ilacı yine insandır. Gel birlikte deneyelim. Hayatın anlamını çözemesek bile hayatı paylaşırız. Hiç kimsenin hayatında değil belki ama kendi hayatımızda fark yaratırız. Paylaşmak istediklerini duymak için sabırsızlanıyorum. Hayat bekleyerek zaman kaybetmeyecek kadar değerli. Hadi harekete geç, bekleme, bekletme. Bana ulaşmak istersen kanalın altında iletişim bilgilerimi bulabilirsin. Mail atarak, Instagram'dan veya buradan yorum yaparak ulaşabilirsin bana. Merak etme, elimden geldiğince çabuk vereceğim. Sevgiyle kal.